Ey her şeyi güzel yaratan, tüm güzellikleri hayatıma katan Allah'ım. Ey dünya ve ahiretin sahibi Rabbim. Dünya misafirhanesinde kendimi ev sahibi sanmaktan ve öyle davranmaktan sana sığınırım. Misafirliğimi ve yolculuğumu bana unutturma Rabbim. Senin gösterdiğin yolda yürümeme yardım et. Beni hak yolda sabit kıl. Ayaklarımın kaymasına izin verme. Eksiklerimi ve kusurlarımı bana göster. Tövbe etmem için fırsat ver. Tövbelerimi kabul et. Günahlarımı ve hatalarımı bağışla Rabbim. Beni, ailemi, sevdiklerimi ve sevenlerimi salih kullarına vaat ettiğin cennete ulaştır. Ve orada peygamberlere, şehitlere ve rızana ermiş kullarına komşu eyle Allah'ım. Amin.